İlk defa bir serinin bu kadar fazla Türkçe ciltini aldım. Elimde gördüğünüz bu seri Arka Bahçe'nin Spider-Man Arşiv Dizisi. Peki etrafta o kadar fazla Spider-Man serisi varken, Marmara'nın tonla cilti varken neden ben Arka Bahçe'nin doksanlarda bastığı bu seriyi biriktirdim? Cevabı basit, çünkü benim bildiğim, benim sevdiğim Spider-Man'i konu alıyor. Ben klasik doksanlar Spider-Man'i seviyorum ve şu anki Türk piyasasında bunu basan herhangi bir firma yok. Fakat Arkabahçe zamanında bunu basmış. Bunu görür görmez tabii ki hemen üzerine atladım ve alabildiğim kadar bütün ciltleri almaya çalıştım. Elimde gördüğünüz bu arşiv serisi dokuz ciltten oluşmakta ve elimde altı tanesi bulunuyor. Bu seri hem unutulan hem de inanılmaz nadirlikte olan bir seri. İnternette sadece ikinci el olarak bulabiliyorsunuz ve sadece birkaç satıcı da var. İkinci el satıcılarda bile bu kadar az olması bana serinin zamanında bile çok az sayıda basılmış olabileceğini düşündürdü. Şimdi benim elimde beşinci, sekizinci ve dokuzuncu sayılar eksik. Hepsini toplayamasam da toplayabileceğim kadarını toplamaya çalıştım. Seri o kadar nadir ki sekizinci sayısını satan sadece dört beş kişi var ve sekiz yüz elli T L'den falan satıyorlar yani. Sadece bir cilt için. Şimdi teknik ve arka plandan yeterince bahsettiğimize göre birazcık da çizgi romanlardan ve hikayelerinden bahsedelim. Artık Arkabahçe kasıtlı mı yapmış yoksa denk gelmiş mi bilmiyorum. Tam olarak Ben Reilly Spider-Man olmayı bıraktıktan sonra bu seri başlıyor. Yani Peter'ın geri dönüşüyle başlıyor bu seri. Başlangıç olarak bence gerçekten çok iyi bir başlangıç noktası. Zaten genel kitlenin bildiği Spider-Man, Peter Parker ve tam olarak onun geri dönüşüyle başlıyor seri. Yani seri Clone Saga vesaire olaylarına hiçbir şekilde denk gelmiyor. Tamamen sadece Peter'ın Spider-Man'in hikayelerine odaklanıyor. Basılan bu seri genel olarak hangi seri diye soracak olursanız McFarlane'ın Sade Spider-Man başlığı altında çıkarmış olduğu serinin sekseninci sayılardan sonrası. Arşiv serisinin ilk üç cilti bu Spider-Man serisini konu alıyor. Sonraki ciltler yavaştan başka serileri de konu alıyor fakat onlara geldiğimde açıklayacağım. Şimdi ilk cildimizin kapağında gördüğünüz üzere Jared Leto var. Arkasında da şu şekilde güzel bir resmimiz var. Genelde arşiv serisinin arkası bu şekilde gözüküyor. Cildin kapağını açınca okumak üzere olduğumuz sayının kapağıyla karşılaşıyoruz. Çizgi romanın içindeki kapaklar dergimsi materyalden yapılmış olsa da normal çizgi romanın kendi sayfaları böyle A dört kağıdı gibi materyalden yapılmış. Baskı ve kağıt kalitesi ciltler ilerledikçe artmaya başlıyor fakat genel olarak böyle A dördümsü bir kağıttan yapılmışlar. Şu anki güncel okuyucunun alışık olduğu şey bu dergimsi yapı. Bütün sayfalar bu yapıyla aynı şekilde basılıyorlar. Yani ben A dördümsü yapıyı çok fazla dert etmedim fakat aranızda dert edenler olabilir. Çizgi romanımızın ilk sayısı Spider-Man'in dünyasına yeni giren bir kahramanla alakalı. Bu karakter sadece Spider-Man çizgi romanları için özel olarak tasarlanmış. Bu yeni karakterin arka planı ile alakalı birkaç tane şey görüyoruz ve kahramanımızın olduğu kısma geliyoruz. İşte doksanlar çizgi romanları da bu kadar fazla sevmemin ana sebebi Peter ve M J'nin evlilikleri. Ya gerçekten ben bu çifti çok seviyorum ve çizgi romanlarda görmek acayip hoşuma gidiyor.
Gördüğünüz üzere büyük bir panelde Peter M J'yi uyandırıyor ve sonra sabah telaşları başlıyor çiftimizin. Onlar da küçük panellere konulmuş. Hani gerçekten çok güzel kurgulanmış bu ilk sahne. Peter hızlıca üstünü değişiyor. M J de ona yetişmeye falan çalışıyor. Hani gerçekten çok tatlı bu çift meseleleri falan. Sonra Ann halalarına falan selam veriyorlar ve evden çıkıyorlar. Ya acayip hoşuma gidiyor ya. Evli Spider-Man okumak benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum abi, adamın ne güzel düzgün ilişkisi var. M J gerçekten çok güzel bir karakter. Böyle güzel tatlı atışmaları falan var burada. Ben şu anki güncel Ultimate Spider-Man duyurulduğunda işte bunun için bu kadar heyecanlanıyordum. Hani sonunda evli Peter M J'yi görecektik, Spider-Man'i görecektik. Ama tam istediğimi bulamadım o çizgi romanda. Hani bu tarz paneller gerçekten çok az var. Yani gene soluğu doksanlar çizgi romanlarında aldık. Neyse, konumuza dönelim. Romita Junior şu anda birazcık yaşlandığı için çoluk çocuğun ağzına düşmüş durumda. Hani herkes laf ediyor çizimlerine. Fakat abi adam doksanlarda baksanıza, suratlar olsun, Spider-Man olsun ne kadar güzel, ne kadar kaliteli çizmiş. Ya çizgi romanı okurken şu paneli şöyle açmak bana o kadar fazla şey hissettirdi ki hani Spider-Man hareket halinde gerçekten hareket ediyor böyle. Aksiyonu kalbimde hissettim. Hani size hissettiğim şeyleri anlatamıyorum. Gerçekten çok güzel bir Spider-Man portresi bu. Peter'ın Google'daki hayatı, Betty Brant, Flash Thompson gerçekten çok güzel yansıtılmış bu çizgi romanda. Bu dönem çizgi romanlarında Flash ve Betty'nin arasında bir ilişki kurmaya çalışıyorlardı. Sanırım Ned Leeds çoktan ölmüştü. Flash'ın alkolik sorunları vardı, kaza falan yapıyordu, Betty bunlardan korkuyordu, işte ben sürekli başkalarının yükünü aldım, ailem hep böyleydi, Flash'tan vesaire korkuyor. Böyle çok güzel ilişki dinamikleri var, hani drama vesaire var, hani gerçekten Spider-Man'in yan karakterleriyle ilgileniyorsunuz. Burada Peter yeni bir okul arkadaşıyla karşılaşıyor fakat kendisi farkında değil ki o yeni kahraman olan Shock. Şok'u gerçekten inanılmaz fazla beğendim ben. Hani gerçekten Peter'ın yanında olan güzel bir dost gibi, kahraman gibi yazmışlar. Ve arka bahçenin ilk reklamına denk geliyoruz. Burada gerekli şeylerin bahsi geçmiş. Burada güzel bir Thor serisinden bahsediyorlar. Hani Marvel bir ara bayağı ikonik karakterlerini öldürmüş böyle. Thor olsun, Kaptan Amerika olsun, Fantastic Dörtlü olsun. Bu ciltlerde de bahsi geçecek bunun. Spider-Man serisine yansımasını göreceğiz bunun. Fakat ben bunun haberini ilk kez burada okurken öğrendim. Böyle daha fazla çeşitli reklamlarımız var. Şimdi şu tablo benim inanılmaz fazla ilgimi çekti. Bakın gerekli şeyler diyor, çizgi roman dükkanı diyor ve burada çizgi romanları sıralamışlar. Hani bütün yabancı çizgi romanlar var burada. Şu anda böyle bir durum asla yok fakat zamanında şöyle bir şey varmış abi. Bir çizgi roman çıktığında global olarak Türkiye'ye de anında geliyormuş. Gerekli şeyler dükkanlarında şu anda faskül bile yok fakat zamanında böyle bir şey varmış abi. Abonelik sistemleri vesaire varmış. Hani gerekli şeylerin gerçekten bir çizgi roman dükkanı olduğu zamanlarmış. Bunu okuyunca yavaştan bir içim burkuldu hani keşke şu anda da böyle olsa abi gerekli şeyler. Manga basmak yerine böyle güzel çizgi romanları getirseler ama yok yani abi. Adamların dükkanında şu an faskül bile yok. Bu tabloyu görmek gerçekten beni çok üzdü. Çünkü bütün hani doksanlarda o dönem basılan her şeyi koymuşlar ve alabiliyormuşsunuz bunları. Hani Türkiye'ye geliyormuş bunlar. Ya bu tablo beni gerçekten üzdü. Ee, böyle bir reklamımız var. Kart reklamı bu da herhalde, kart oyunu. Spidey'nin yeni dostu olan Şok'u görüyoruz burada. Gerçekten güzel bir tasarım.
Şok'un böyle kendi düşmanı falan var. Onunla kapışıyorlar. Gerçekten böyle güzel bir hikayeydi. Daha önce görmediğim bir hikayeydi bu benim. Okurken gerçekten güzel keyif aldım. Hem Spider-Man tarafı olsun hem Peter Parker tarafı olsun. İkisini dengede tutan hoş bir hikaye. Hani böyle hikayeler yazmak çok zor değil abi. Zamanında işte çizgi romanları yarıya bölüyorlardı. Yarısında Peter Parker, yarısında Spider-Man anlatıyorlardı. Hani Ultimate Spider-Man niye böyle bir düzen yapmıyor bilmiyorum. Yani ya sadece Peter Parker okuyoruz ya sadece Spider-Man okuyoruz. Ya alakasız Harry'i falan okuyoruz. Hani Ultimate Spider-Man bir tık beni hayal kırıklığına uğrattı yani şu anki güncel Ultimate Spider-Man. Neyse abi, burada güzel haberlerimiz, gene bir şeylerimiz var. Ve ikinci sayı Jared Leto'nun saldırıya geçişi. Bu sayı bir önceki sayının hemen sonrasında geçiyor ve gerçekten yine çok ilginç bir sayı. M J bir şekilde Gwen Stacy'nin akrabalarına ulaşıyor ve Peter'ın onlarla yüzleşmesini istiyor. Peter tabii ki birazcık çekiniyor başlarda. Burada yavaştan mutantlara ırkçılık yapan bir grup oluşmaya başlıyor. Bu olay da gerçekten çok ilginç. İleriki ciltlerde daha detaylı şeyler oluyor bununla alakalı. <laughs> Gene içimi burkan o hüngür hüngür ağladığım tablo ya abi. Şöyle bir şey istiyorum ya. Böyle bir şey istiyorum. Ya ülkemde çizgi roman olsun istiyorum abi ya. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Ne kadar güzel dönemmiş o doksanları. Yani genel olarak klasik bir Morbius hikayesi bu ve tabii ki Peter Parker'a es geçmiyorlar. Onun da hikayesi arka planda devam ediyor. Bir yerde Betty'nin Flash ile alakalı sorunlarını dinliyor. Sonra oradan hemen ayrılıyor. Stacy ailesiyle falan buluşuyor. Ve Morbius'un ısırığının etkisinden dolayı baygınlık geçiriyor. Ve işte cildin kapağında olan o sayı. Peter M J'nin dizinde uyuyor. Acayip tatlı bir yer ya burası. İşte düşmanlarını falan düşünüyorlar böyle birlikte. M J'ye tüm bu hayat gerçekten çok inanılmaz geliyor. Haydutlar falan bir anda çıka geliyor. Sonra M J onlara gözdağı veriyor saldırmasın diye. Ya bilmiyorum abi, acayip hoşuma gidiyor ya. Morbius tekrardan saldırıya geçiyor. M J Spider-Man'i falan koruyor. Ya uf, sinema ya. Sinema abi, Spider-Man işte ya. Benim, ben bunu seviyorum abi. Ben, benim sevdiğim Spider-Man bu işte ya. Gerçekten bu aynen. Cat ayakkabı benim sevdiğim Spider-Man. Bu şekilde ya. Genel bu ilk cildimiz bu şekildeydi. Gerçekten buradaki hikayeleri vesaire çok beğendim. Şok karakterini acayip fazla sevdim. Keşke daha fazla çizgi romanda gözükseydi. Ama çok kısa bir dönem gözüküyor sadece. Ve ikinci cildimiz. İkinci cildimizde Spider-Man ve Şok Hydra'ya karşı savaş veriyorlar. Yine muazzam bir çizim. Hani ben nefesim tutuluyor abi. Çok seviyorum. Anlatamıyorum ya. Ben gerçekten çizgi roman okurken çizimler beni çok büyülüyor ya. Adam ne kadar güzel çizmiş, bakın şunu. Şok geliyor işte Peter'ın yardımına falan. Gerçekten bu Şok karakteri acayip hoşuma gitti. Peter, M J, Betty gene Peter'ın yan karakterlerine odaklanıyorlar. Gerçekten çok hoş. Burada M C iki evreninden bahseden bir tane haber var abi. İşte bu Spider-Girl'ün çıktığı evren. O dönemin böyle Ultimate evreni gibi bir şey. Ve en çok satanlar köşesi. Bu köşe gerçekten benim çok ilgimi çekti. Çünkü üst kısımlarda abi hiç beklemediğiniz şeyler var. Mesela en üstte Phantom falan var. Bakın dörtte Witchblade, beşte Spawn var. Hani bak ilk beşte abi Witchblade ve Spawn var. En çok satanlarda.
Ve Spider-Man'i arayacak olursanız on sekiz yirmilere kadar bulamıyorsunuz. Spider-Man demek ki o kadar fazla satmıyor. Hani bir dönem düşünün abi, Witchblade ve Spawn Spider-Man'den daha fazla satıyor. Peki bunun en büyük sebebi ne abi? Döneminde çok fazla Spider-Man serisi vardı ve okuyucuların kafası karışıyordu. Nereden başlayacaklarını, neyi okuyacaklarını bilemiyorlardı. Büyük sebebi bu abi. Spider-Man'in çok fazla serisinin olması ve okuyucuların kafasının karışması. Aynı zamanda Marvel şöyle bir kurnazlık da yapıyordu abi. Serileri birbirine bağlayan hikayeler yapıyordu. Ve bütün serileri almak zorunda kalıyordunuz bir tane hikayeyi okuyabilmek için. Okuyucular buna tepkisini gösterip abi Spider-Man'i az almışlar. Adam yirmilere kadar düşmüş. İlk beşte Spawn var. Bu Spawn ve Witchblade konusunu unutmayın, ileride çok daha ilginçleşecek. Yine Peter ve M J'nin hayatı, M J burada şok olan karakterimizle tanışıyor. Ve Paul geliyor. Evet abi, Paul aslında doksanlarda tanıştığımız bir karakterdi. <laughs> Hayır şaka yapıyorum abi ama gerçekten Paul diye bir karakter var ve gene abi itin önde gideni. Paul Stacy diye bir karakter yapıyorlar abi ve bu karakter bayağı böyle hem Peter'dan hem Spider-Man'den nefret ediyor. Hani doksanlardaki kitle de gene bir Paul'dan nefret ediyormuş. iki binlere geldik, gene Paul diye bir karakter var ve nefret ediyoruz hani. O durum gerçekten benim çok komiğime gidiyor. Neyse abi, burada gencimizin artık yavaştan şok olduğunu falan öğreniyoruz. Hani şu çok hoşuma gitti bak. Bu karakter bir şekilde Peter'ın hayatına falan dahil ediliyor. Aynı zamanda Spider-Man'in hayatına da dahil. Ya çok hoşuma gitti ya. Keşke böyle daha uzun bir süre Spider-Man'in hayatında olan, onun yardımcısı olan bir karakter falan olsaymış. Ben gerçekten şoku çok beğendim. Burada bir Superman serisinin geleceğinin haberini veriyorlar. Ve üçüncü cildimiz, bunu da hızlıca bir inceleyelim. Peter burada gerçekten çok güzel çizmişler abi. Kampüste mutant olayları acayip fazla patlak veriyor böyle. Bayağı mutant karşıtı bir örgüt falan ortaya çıkıyor. Paul Stacy falan onları destekliyor. Spider-Man'e falan saldırıyorlar böyle mutant zannedip. Peter'ın arkadaşlarından bir tanesi mutant çıkıyor. Onun sorunlarını vesaire görüyoruz. Ya bu mutant alegorisi üzerinden işte ırkçılık sorununa vesaire değiniyorlar. Yani dönemin sorunlarına değiniyorlar. Peter ve M J'nin çift terapisi var fakat Peter buna geç kalıyor. Ve dördüncü cilt, bu ciltten sonra işin rengi gerçekten çok değişmeye başlıyor. Çünkü arkabahçe sadece Spider-Man olan seriyi bırakıyor ve Sensational Spider-Man basıyor rastgele bir şekilde. Bunu neden yapıyorlar gerçekten tam bir fikrim yok. Buradaki hikaye bir önceki hikayenin devamı falan değil. Tamamen alakasız bir hikaye. Öyle çok önemli bir hikaye falan da değil. Benim tahminimce şöyle bir şey oluyor abi. Ya arka bahçenin kafası karışıyor ya da artık diyorlar ki bütün Spider-Man serilerinden azıcık da olsa bazı sayıları serimize dahil edelim diyorlar. Şöyle bir bakıyorlar abi, Sensational diye bir şey varmış diyorlar ve seriye dahil ediyorlar sanırım. Çünkü gerçekten çok alakasız. Hani bu cildi hiç okumadan diğer sayıları, serileri okuyabilirsiniz. Hem önemsiz bir cilt hem de hikayesi o kadar fazla beni içine çekmedi. Klasik bir böyle Doctor Strange Spider-Man hikayesi. Hani beğendim beğenmedim değil. Doctor Strange ve Spider-Man gerçekten çok severim, ikisini bir arada görmeyi vesaire. Fakat hani o kadar da büyülenmedim ya bunu okurken. Çok da bana dokunmadı. İşte bir anda yeni bir büyücü ortaya çıkıyor. Doctor Strange ve Spider-Man ona karşı geliyorlar falan fıstık.
Burada çok güzel kendi reklamlarını yapmışlar. Çok hoşuma gitti şu kırk sekiz sayfa Örümcek Adam. Dolu dolu. Gerekli şeylerin manga dükkanı değil de gerçekten çizgi roman dükkanı gibi gözüktüğü o dönem. Hani abi keşke şu dönemde görseydim ya. Şu dönemini keşke bir görseydim. Bakın ciltler var, ne bileyim fasküller var. Hani bakın mangaya dair hiçbir şey yok. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Abi bak çizgi roman demişler, strateji kart oyunları falan demişler. Şimdi ne abi? Manga, manga, manga. <laughs> Bu ciltte en çok ilgimi çeken şey abi Savage Dragon'ın bayağı böyle reklamını yapmışlar. Attım zaten bunu topluluk kısmına da. Hani Savage Dragon'ı gerçekten çok fazla seviyorum ve Türkiye'de kendisinden haberdar olmaları, böyle bir şey yazmaları hakkında çok hoşuma gitti. Hani ciltte gerçekten en çok ilgimi çeken kısım buydu. Bakın yine en çok satan ilk elli yapmışlar ve Spider-Man bu kez abi ilk üçe girmeyi başarmış. Peki bunun sebebi ne abi? Çünkü Spider-Man serisini baştan başlatmışlar. Hashtag birden sıfırdan başladığı için insanlar hemen almışlar. Koştura koştura almışlar. Benim size şu anda gösterdiğim ciltler bile yeniden bir hikaye anlatıyor olsalar da serinin sekseninci sayıları vesaire hani insanların ilgisini çekmiyor. Aa acaba seksen tane çizgi roman mı okumam lazım diyorlar buraya gelmek için. Aslında gerekmiyor. Hani McFarlane'ın birinci sayısını falan okumanıza hiç gerekmiyor bu seriyi okumak için. Fakat işte insanlar orada seksen yazısını görünce bir böyle bir duraksıyorlar. Çizgi romanı almıyorlar. Fakat işte hashtag bire döndükleri an almışlar abi. Ve şöyle ilginç bir haberimiz var. Manga çılgınlığı. Yavaştan abi gerekli şeylerin batışı. Zamanında bunu böyle dönem çılgınlığı gibi anlatmışlar. Şu an hani domine ediyor abi. Pazarı bayağı domine ediyor. Yani herkes manga basıyor, bütün firmalar falan. Doğru düzgün çizgi roman yok. O şekilde ya. Bu çizgi romanda genel gösterebileceğim şeyler bunlardı. Ve altıncı cilt benim en sevdiğim Spider-Man hikayelerinden bir tanesini barındırıyor. Spectacular Spider-Man iki yüz elli. Kapağına da onu koymuşlar. Ya bayılıyorum ya. Bu kapağı da çok seviyorum. Gerçekten çok güzel film kapağı falan olurdu bundan. Şerefsiz Goblin'in geri dönüşü. Ya acayip fazla seviyorum. Çünkü Norman burada acayip büyük kurnazlıklar yapıyor. Flash'ın burada neredeyse hiç gözükmeyen bir tane kardeşini görüyoruz. Ben bu karakteri başka hiçbir yerde görmedim hani. Ve Norman'ın halk arasında geri dönüşünü görüyoruz. Abi baksanıza şurada Gwen için yalandan gözyaşı falan döküyor. Zavallı Gwen falan diyor. Abi acayip sinir oluyorum adama ama çok beğeniyorum ya. Gerçekten çok güzel bir düşman oluşturmuşlar. Norman bence çizgi romanlarda hayata döndükten sonra çok daha tehditkar oluyor. Yani eski çizgi romanlarından çok daha tehditkar oluyor bence. Gerçekten bu sayıya tek kelimeyle bayılıyorum. Kraven'ın oğlu burada Kraven'ın son avına göndermelerde bulunuyor. Kraven'ın kendisi de yapıyordu buradaki sahne. Baksana abi Normie'ye dedelik falan yapıyor gibi gözüküyor. Ağlıyor falan. Abi bilmiyorum ya. İnanılmaz kurnaz bir adam. İnanılmaz ya. Peter en sonunda dayanamıyor abi. Peter'ın evine şöyle bir oyuncak falan gönderiyor. Peter deliriyor hani bunu görünce. Gidiyor Norman'ı falan dövüyor. Abi işte bizim sevdiğimiz Spider-Man bu abi. Spider-Man Norman'la işbirliği falan yapmaz. Ağzını yüzünü kırar Norman'ın böyle ya. Bu çok seviyorum ya. Ve Norman son kurnazlığını yapıyor abi. Peter'ı bunu yaparken görüntülüyor. Ve diyor ki işte ben Spider-Man'den kaçıyordum işte. O yüzden bunca zaman yoktum. Benim öldüğümü sandınız falan diyor. Ya inanılmaz büyük kurnazlık ya. İnanılmaz büyük bir düşmanlık bu ya. Bayılıyorum.
Buradaki olaylar Identity Crisis'a falan sebep oluyor. Hayır, işin ilginç kısmı şu abi, başka serileri basmaya başlamış burada arkabahçe. Fakat niyeyse Identity Crisis'i içeren sayıların olduğu ciltleri basmamış. Niye basmamışlar bilmiyorum abi. Seriyi gerçekten güzel bir şekilde kapatıyorlar. Hani dokuzuncu ciltle beraber gerçekten serinin finalini yazıyorlar. Farklı alakasız şeyler basmıyorlar dokuzuncu ciltte. Gerçekten sadece Spider-Man serisinin kendi finalini basıyorlar. Fakat hani Identity Crisis gerçekten önemli bir kısmı. Bu ciltleri falan da etkiliyor. Niye Identity Crisis'le alakalı bir şey basmamışlar bilmiyorum. O çok ilgincime gitti. Abi dönemin şöyle acayip ilginç bir mevzusu var bakın. Spider-Man, Spawn, Witchblade ve Superman. Arka bahçenin o dönem bastığı çizgi romanlar bunlar hani. Türkiye'nin dörtlüsü şu ya. Spawn, Witchblade, Spider-Man, Superman. Hani o kadar alakasız ki Image Comics karakterleri falan var. Ve insanlar bunları okuyormuş o dönem. Bu benim çok ilgincime gitti. Of, işte baba geldi baba. Daredevil falan geliyor. O dönem Foggy galiba Liz Allen'la falan çıkıyormuş. Öyle ilginç bir mevzu falan da var. Güzel bir Daredevil team up'ı var. Bu arada bu ciltlerde iki tane Daredevil team up'ı oluyor. Hem bu hem de başka bir tane daha var. O da çok hoşuma gitti. Daredevil ve Spider-Man ilişkisini çok seviyorum ben. Sonrasında Kraven'ın oğluyla alakalı mücadele falan yaşanıyor. Bu arada şöyle bir şey fark ettim abi. Kraven'ın filminde sanki Kraven'ın oğlunu baz almışlar. Çünkü o böyle insanları falan avlıyor. Kraven'ı böyle birazcık insanları avlayan bir figür falan yapmışlardı filmde. Galiba oğlundan esinlenmişler çünkü oğlu böyle suçları falan avlıyor, hayvanları koruyor, bilmiyorum abi. İşte Kraven'ın oğluyla alakalı meseleler falan yaşanıyor. Buralarda gerçekten çok hoşuma gitmişti okurken. Ha şöyle komik bir şey vardı abi. Grizzly ile alakalı bir şeyler falan yaşanıyordu, oraya bulabilirsem. Bunu da komedi için yapmışlar abi. Spider-Man'in umursanmayan düşmanları Grizzly ve Maymun. Babun ismini unuttum ben, hatırlamıyorum bu karakterin. Kahraman falan olmaya çalışıyorlar böyle. Komik değişik bir şeyler oluyor. Kendilerine araba falan yapıyorlar. Arka bahçenin Sigma kadrosu abi. Bu gerçekten çok ilgincime gidiyor ya. Baksana abi, Spider-Man, Spawn, Witchblade, Superman. Adamların dörtlüsü hani. Batman değil, Wonder Woman falan değil hani. Witchblade abi. O dönemki kadın karakter Witchblade herhalde. İnsanlar bunu okuyordu. Burada korsancılık durumuyla alakalı güzel bir yazı yazmışlar. İşte biz ürünlerimizi lisanslı basıyoruz, ondan dolayı fiyat artışımız falan var demişler. Abi bakın, keşke yeniden bunların telifini alsanız. Keşke arşiv serisini yeniden bassanız. Ya çok hoşuma giderdi ya. Böyle doksanlar serilerini bir daha okuyalım ya. Çünkü yok abi, modern Spider-Man'de hayır yok. Burada mektup köşesi yapmışlar. Acayip hoşuma gitti. Acayip ya. Şu anki şeylerde muhtemelen böyle şeyleri basmıyorlar. Hani hiç modern arka bahçe cildi almadım ama muhtemelen basmıyorlar şu anda böyle şeyler. Okurlarımız burada arka bahçeye mektuplar göndermişler. Bir tane okur demiş ki abi ben sadece Marvel cildi topluyorum. Sadece Spider-Man topluyorum. Burada işte yazarımız hafif bir tepki vermiş. Niye inatla sadece Marvel topluyorsun falan dermiş. Ya ben de katılıyorum abi. Niye diğer ciltleri de almıyorsun? Zaten adamların dört tane serisi var bak. Spawn, Spider-Man, Witchblade, Superman. Dörtlüye bak bak, bunu aşamıyorum abi. Na-, nasıl bir dörtlü ya? Türkiye'nin dörtlüsü bu muydu zamanında? Mükemmel bir soru gelmiş abi. Spider-Man'den başka cildiniz var mı denmiş. Spawn, Witchblade, Superman abi. Bu dörtlü be. Muhteşem kadro. Bak başka yorum da yok abi. Bak Spawn, Witchblade, Superman yazmış. Bırakmış abimiz. Sigmalar ya. Çok seviyorum abi. Keşke şöyle bir dönemde olsak şu anda abi. Keşke şu an şu an Witchblade'i sorsan bence sokakta kimse bilmez abi şu an.
Ne kadar ilginç bir dönem. Ne kadar ilginç bir dönem ya. Bayılıyorum ya şu reklamlara, burada anlattıkları şeylere falan. Ya abi böyle şeyler yapın ya. Böyle şeyler yapın. Hani şu dergileri biz boş okumayalım ya. Boş çizgi roman okuyup gitmeyelim. Bir hayat olsun, bize bir şeyler anlatın. Böyle şeyler yapın ya. Böyle şeyleri geri getirin ya. İnsanlar, bilmiyorum abi, ben bunu seviyorum ya. Bu ben bunun nostaljisini yaşayacak bir çocuk değilim bakın arkadaşlar. Ben iki bin üç doğumluyum. Ben bu doksanlarda ben bunu okumadım. Ben bunu bugün okudum. Hani bana şey de diyemezsiniz. Nostalji yaşıyorsun, nostaljiden kafan dönmüş senin. Öyle bir şey de yok abi. Ben baya burada bunu gördüm şu anda ve aa ne kadar güzelmiş. Keşke böyle olsa şu anda diyorum. Gerçekten beğendiğim için diyorum ya. Başka bir mektup kısmında Spawn için demişler ki işte Spider-Man'den sonra en kaliteli karakter falan demişler. Ya of çok üzülüyorum ya şunlara bakınca, hani şu an Spawn'ı bilen, doğru düzgün şey yapan, takip eden nesil yok ya. Bilmiyorum abi, ben çok hoşuma gidiyor böyle şeyleri görmek. Baksanıza on dört yaşında bir çizgi roman okuyucumuz varmış burada. Ya ne kadar hoş ya, ne kadar tatlı ya. Ve yedinci cildimizle beraber yavaştan videoyu kapatmaya geçebiliriz. yedinci cildimizin konusu ne abi? Carnage ve Silver Surfer birleşiyorlar. Onun dışında Daredevil ve Kingpin'le alakalı bir tane başlangıç hikayemiz var. Bu da gene genel sade Spider-Man serisinden alakasız bir mevzu. Tamam eyvallah, güzel bir hikayeydi fakat bizim bildiğimiz, takip ettiğimiz hikayeden gene birazcık alakasızdı. Bunu basmak yerine gene gidip dediğim gibi Spider-Hunt eventi basılabilirdi. Identity Crisis vesaire basılabilirdi. Çünkü onlar gerçekten önemli şeylerdi. Buradaki mevzular genel seriye etki etmese de gene de basmışlar. Bence çok önemli değil hani Carnage'ın Silver Surfer'le birleşmesi falan. Büyük bir şey gibi duruyor ama o kadar da önemli değil aslında. Güzel, ilginç bir hikayeydi Carnage'ın geri dönüşü falan fakat hemen geri şutluyorlar. Öyle yani. Bu çizgi romanda galiba mektup köşesi yok abi bu arada. O kadar gözüme çarpan bir şey de olmadı. Buradan itibaren herhalde bir daha mektup köşesini kaldırmışlar. Ve evet, serimiz genel olarak bu şekildeydi. En çok hoşuma giden sayılar ilk üç sayı oldu. dördüncü ve yedinci cilt hikaye anlamında birazcık alakasızdı. Elimde olmasa da sekizinci cildin dümdüz Spider-Man serisinin devamı olduğunu biliyorum. Aslında sekizinci cilt doğrudan bu üçüncü cildin devamı olacaktı. Direkt buradaki Spider-Man sayılarının devamı sekizinci ciltte niyeyse. Her neyse, dokuzuncu cilt mükemmel bir final. Keşke dokuzuncu cilt benim elimde olsaydı. Ve unutulan Spider-Man Arşiv serisi bu şekildeydi. Gerçekten çok güzel bir seri. Keşke telif hakkını bir daha alsalar, bir daha bassalar. Arkabahçe çok iyi iş çıkartmışsın.